Merhaba arkadaşlar, Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Materyal ve İçerik Geliştirme ekibinden ben Ramazan Aydın. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Bugün sizlerle birlikte T Y T sınavında, gireceğiniz sınavda inşallah sizlere yardımcı olmak için örnek sorularla, yeni sorularla karşınızda olacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Uygulamamızı nasıl kullandığınızı biliyorsunuz kullanmasını arkadaşlar. Videomuzun hemen altındaki linkten cevaplarınızı verebilirsiniz. O cevaplarınıza göre de inşallah bu beş sorumuzu sizlerle birlikte yapacağız diyerek hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Bir dakikalık bir süremiz olsun. Kısa bir sorumuz var. Şimdiden kolay gelsin hepinize. Soru çözümümüze geçelim isterseniz arkadaşlar. Sizler de cevap vermeye devam edin bu arada. Sorumuz bu arada şunu da eklemiş olalım arkadaşlar. Bu haftaki konumuz genellikle insan-Allah ilişkisi ve Peygamber Efendimiz ve gençlik konularıyla alakalı olacak. Tabii ki din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde daha önceki derslerimizde de hatırlayın ısrarla söylediğimiz bir durum vardı. T Y T ve A Y T'de e, temel yeterlilik ve alan yeterlilikte konu ayrımının net bir şekilde diğer derslerde olduğu gibi ayrılmamış olması. Onun için bu konu hem T Y T'de hem de A Y T'de karşınıza çıkacak bir sorudur diyerek sorumuza bakalım. İlk sorumuzda bir ayet-i kerime vereceğiz. Rum suresi on dokuz ila yirminci ayetleri vereceğiz ve bu ayetler ışığında bir soru olacak. Hemen sorumuza bakalım. Allah diriyi ölüden çıkarır, ölüyü de diriden çıkarır. Ölümünden sonra yeryüzünü diriltir. Siz de mezarlarınızdan işte böyle çıkarılacaksınız. Sizi topraktan yaratması onun varlığının delillerindendir. Yaratıldıktan sonra siz her tarafa yayılan insanlar oluverdiniz. Rum suresi on dokuz ila yirminci ayetler. Bu ayetle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde bir sorumuz arkadaşlar. Bakalım. A seçeneğimizde Yüce Allah diriyi öldürür, ölüyü diriltir. B seçeneğimizde insan topraktan yaratılmış ve yeryüzüne yayılmıştır. C seçeneğimizde ahiret hayatının varlığı için yeryüzünde deliller vardır. D seçeneğimizde insan ölümünden sonra yeryüzünde yeniden dirilecektir. E seçeneğimiz Yüce Allah ölümden sonra insanı yeniden yaratacaktır. Arkadaşlar baktığımızda sizler de yüzde otuz iki ile C ve D arasında herhalde bir tereddüt yaşadınız.
Hangisi söylenemez? Israrla üzerinde durduğumuz kısım burası aslında arkadaşlar. Bu ayet-i kerime sınırlarında baktığımızda A seçeneğimizin Yüce Allah'ın diriyi öldürüp ölüyü dirilttiğini hemen ön taraftan, ilk tarafından çıkarmaktayız. Dolayısıyla bu seçeneğimiz var. B seçeneğimizde insan topraktan yaratılmış ve yeryüzüne yayılmıştır. İnsanın topraktan yaratıldığını sizi topraktan yaratması şeklinde burada da görmedeyiz. Hemen C seçeneğimizde ahiret hayatının varlığı için yeryüzünde deliller vardır. Her tarafa yayılan insanlar oluverdiniz. Onun varlığının delillerindendir şeklinde bize göstermektedir. E seçeneğimizde Yüce Allah ölümden sonra insanı yeniden yaratacaktır. Daha sonra insanı ölümünden sonra yeryüzünü diriltir. Siz de mezarlarınızdan işte böyle çıkacaksınız derken bunu kastetmektedir. Ama insan ölümünden sonra yeryüzünde yeniden dirilecektir. Biz de bu yeryüzü kelimesi bizim aslında buradaki kilit kavramımız. Dolayısıyla D seçeneğimiz bizim doğru seçeneğimizdir. Dolayısıyla bu kelimeleri okurken seçeneklerde mutlaka anahtar veyahut da kilit kelimelere dikkat ederek okumanız sizin faydanıza olacaktır diyerek hemen ikinci sorumuza başlayalım arkadaşlar. Sorumuzun çözümüne geçelim arkadaşlar. Sizler de işaretleme yapmaya hemen devam edin. Testimizi bitirmeyelim. Sorumuz şu şekilde. Yine insan-Allah ilişkisiyle alakalı öncüllü sorulardan birisi. Nitekim iyi bir tahlil gerektiren sorulardan, soru yöntemlerinden birisi. Sorumuz da şu. Yine Rum suresi yirmi birinci ayeti okuyacağız. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Bu ayete göre Birinci öncülümüz düşünceli insanlardan bir ibret alınmalıdır. İkinci öncülümüz insanlara merhamet duygusu bahşedilmiştir. Üçüncü öncülümüz İslam dini aile kurumuna önem vermektedir. Yargılarından hangileri söylenebilir? Söylenebilir. Yani bu metnimizde, daha doğrusu bu ayet-i kerimede bahsedileni arıyoruz biz arkadaşlar. Düşünceli insanlardan ibret alınması aslında bu metnimizden çıkarılacak bir sonuç değil. Dolayısıyla birinci öncülümüzü çıkarmış olduk. Dolayısıyla sizler de mutlaka bunu uyguluyorsunuzdur. Birinci öncülümüzün olmuş olduğu e, metinlerimizi çıkardık. Dolayısıyla, daha doğrusu şıklarımızı çıkardık. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz ortaya çıkmış oldu ama biz yine de diğerlerine de garanti olması için bakalım. Çünkü her soruda bu şekilde önünüze çıkmayabilir. İkinci öncülümüz insanlara merhamet duygusu bahşedilmiştir. Aranızda sevgi ve merhamet var etmesi de demek ki bu duyguyu insana var etmesi onun varlığının, kudretinin delillerindendir derken mutlaka geçmektedir. Üçüncü öncülümüzdeki İslam dini aile kurumuna önem vermektedir. Aile kurumunu eşler yaratması, eşlerin olması, merhamet vermesi, size kendi türünden eşler yaratması, bunlar ayet-i kerimede geçtiğine göre İslam dini bu duruma, bu kuruma, aileye büyük önem vermektedir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzde olmaktadır. Yani D seçeneğimiz bizim doğru seçeneğimizdir. Hemen vermiş olduğunuz cevaplara da bakalım. Unuttuk. Hemen bakıyoruz. yüzde elli yedi ile arkadaşlarımız, herkes, neredeyse birçok kişi doğru cevap vermiş diyerek hemen bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar.
Sorumuzun metni birazcık uzundu arkadaşlar. İsterseniz hemen çözüme geçelim. Sizler de yine cevap vermeye devam edin. Sorumuz Esma-i Hüsna, yani bilgi gerektiren e, sorulardan birisidir. Allah insan ilişkisi münasebetinde ya da konusunda çıkan önemli soru öncüller ya da soru örneklerinden birisidir diyebiliriz. Sorumuz şu şekilde. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde Ahmet öğretmen Allah'ın en güzel isimlerinden bahsetmiştir. Bu isimlerin manalarına göre Allah'a dua etmek gerektiğini söylemiştir. Öğrencilerden bazıları izin isteyerek Allah'ın en güzel isimleriyle yaptıkları dualara örnek vermişlerdir. Bazı öğrencilerin dua örnekleri şu şekildedir. Akif ya Rezzak, bizlere kesintisiz biçimde çokça rızık ver. Bekir, ey Allah'ım şifa veren Şafi isminin hürmetine hastalara şifa ver. Cemil, merhameti sonsuz olan Rabbim, Rahman isminle bize merhamet et. Deniz, karşılık beklemeden bol bol veren Vehhab, bizlere bol nimetler ver. Emine, diri ve hayat sahibi olan Allah'ım, Halik isminle bize hayırlı ömürler ver. En güzel isimlerle yapılan dua örneklerinden hangi öğrenci yanlışlık yapmıştır? Altını da özellikle çizmek istedik. Bu arada hemen vermiş olduğunuz cevaplarınızı da görelim arkadaşlar. E seçeneğimiz yüzde otuz sekizde en fazla cevap verilen şıkkımız olmuş. Arkadaşlar hemen e, bu kavramların karşılıklarına bakalım. Baştan alalım hızlıca. Rezzak, rızık veren, bizlere kesintisiz biçimde rızık e, veren, çokça rızık ver. Yani rızık veren olduğu için dolayısıyla Akif doğru dua etmiştir. Bekir, ey Rabbim şifa veren Şafi isminin hürmetine hastalara şifa ver. Allah'ın Şafi isminin şifa veren anlamında olduğunu mutlaka hepimiz biliyoruzdur. Dolayısıyla Bekir de doğru cevap vermiştir. Peki Cemil, Cemil nasıl dua etmiş? Merhameti sonsuz olan Rabbim Rahman isminlere biz isminle bize merhamet et. Allah'ın merhamet etmesi Rahman sıfatının karşılığı mıdır? Evet, karşılığıdır. Peki Deniz ne diye dua etmiş? Karşılık beklemeden bol bol veren Vehhab bizlere bol nimetler ver derken Vehhab sıfatının, Allah'ın Vehhab sıfatının bol rızık veren, bol bol veren, herhangi bir karşılık beklemeksizin veren anlamında yine doğru söylemiştir. Peki Emine, diri ve hayat sahibi olan Allah'ım Halik isminle bize hayırlı ömürler ver. Halik arkadaşlar yaratmak sıfatının karşılığıdır. Allah'ın yaratması, Allah'ın diri ve hayat sahibi olmasının karşılığı hay kavramıyla karşılık gelir. Dolayısıyla Emine burada yanlış cevabı veren öğrencimizdir demiş olalım. Hemen bir sonraki sorumuza devam edelim arkadaşlar.
Soru çözümümüze geçelim arkadaşlar. Yine öncüllü sorularımızdan birisi. Okuduğunuzu anlayabilmek için bu tür sorularla ya da din kültürü dersinde çokça karşılaşacağınız soru yöntemlerinden, tekniklerinden birisiyle yine karşınızdayız arkadaşlar. Bu sorumuzda ya da bu tür sorularımızda genellikle bir ayet-i kerime verilir. Bu ayet-i kerimeden çıkarabileceğimiz sonuçları e, bizden cevap olarak istenmektedir. Bu da o sorularımızdan birisi. Hemen vermiş olduğunuz cevaplarınızı da bir görelim arkadaşlar. E seçeneğimizi yüzde altmış üç arkadaşımız işaretlemiş. Arkadaşlar sorumuz şu şekilde. Allah'ın göklerde ve yerde bulunan şeyleri hizmetinize verdiğini, nimetlerini gizli ve açık olarak önünüze bolca serdiğini görmez misiniz? İnsanlardan öyleleri vardır ki bir bilgi, bir rehber ve aydınlatıcı bir kitap olmadan Allah katında tartışmaya kalkışırlar. Lokman suresi yirminci ayet. Ayete göre birinci öncülümüz, bilgi sahibi olanlar kitap hakkında tartışabilir. İkinci öncülümüz, Yüce Allah insanlar için çok çeşitli nimetler yaratmıştır. Üçüncü öncülümüz, insan kendisine verilen nimetleri görerek onları vereni bilir. İfadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar hemen ayeti kerimemize hızlı bir şekilde tekrardan baktığımızda şunu çok rahat söyleyebiliriz. Kitap olmadan, aydınlatıcı bir kitap olmadan Allah hakkında tartışmaya kalkışırlar. Yani bilgi sahibi olanlar kitap hakkında tartışabilir. Yani bilgi sahibi değilseniz kitap hakkında tartışamazsınız. Dolayısıyla bu çıkarılabilecek sonuçlardan birisidir. İkinci öncülümüzde Yüce Allah insanlar için çok çeşitli nimetler vermiştir. Nimetlerini gizli ve açık olarak önünüze bolca serdiğini görmez misiniz derken bunu çıkarabilmekteyiz. Üçüncü öncülümüzdeki insan kendisine verilen nimetleri görerek onları vereni bilir. Burada insanın Allah'ı görebilmesi için göklerde yerde bulunan her şeyi hizmetinize verdiğini, nimetlerini gizli açık olarak önümüze bolca serdiğini görmez misiniz derken insan oğluna bir ibret sunmaktadır, bir mesaj vermektedir. Dolayısıyla kendisine verilen nimetleri görerek, o nimetlerden yola çıkarak Allah'ın var olduğunu görmek bu soru, sorumuzdan çıkarabileceğimiz sonuçlardan birisi maalesef ki değildir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz bu sorumuzda yoktur. Yani bir ve ikinci öncülümüz D seçeneğimiz yüzde sekizlik arkadaşımızın doğru cevap vermiş olduğu D seçeneğimiz bizim doğru seçeneğimizdir diyeceğiz. yüzde sekizlik arkadaşımızı dikkati için tebrik ediyoruz diyerek son sorumuza geçelim arkadaşlar. Sorumuzun çözümüne geçelim isterseniz arkadaşlar. Son sorumuza Peygamber Efendimiz ve gençlik konusuyla bağlantı kurabileceğimiz e, önemli konu başlıklarımızdan birisidir. Sizler de cevap vermeye hemen devam edin. Bu arada bir sorumuzu okuyalım. Putperest bir kavmin içinde Allah'ın varlığına ve birliğine inanan birkaç genç bu inançlarını dile getirip putperestliğe karşı çıkmış, onların zulüm ve baskılarından korunmak için bir mağaraya sığınmışlardır. Yanlarındaki köpekleriyle birlikte mağarada derin bir uykuya dalan bu gençler muhtemelen üç yüz dokuz yıl sonra uyanmışlardır. Burada bir gün veya daha kısa bir süre uyuduklarını sanan gençler içlerinden birini yiyecek almak üzere şehre gönderdiklerinde onların durumunu öğrenen insanlar Allah'ın vaadinin hak olduğuna ve kıyametin mutlaka geleceğine inanmışlardır. Ashab-ı Kehf'ten bahseden paragrafla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Burada önemli olan olumsuz olanı arayacağız. Hemen seçeneklerimize bakmadan önce vermiş olduğunuz cevaplarımıza da bakalım arkadaşlar.
C seçeneğimiz yüzde altmış yedi ile en çok tercih edilen seçeneğimiz olmuş. Seçeneklerimiz şu şekilde. A seçeneğimiz mağaraya sığınan gençler iman etmiş kimselerdir. B seçeneğimiz Ashab-ı Kehf inananlar için örnek teşkil etmektedir. C seçeneğimiz gençler sığınak olarak sığınak olan mağaraya uyumak için girmişlerdir. D seçeneğimiz gençlerin uyutulmaları ölüme ve yeniden dirilişe işarettir. E seçeneğimiz gençler inançlarını korumak için toplumdan kaçmışlardır. Arkadaşlar, metnimize bütün olarak baktığımızda A seçeneğimizin çıkarılabilecek bir sonuç olduğunu, B seçeneğimizin bizler için örnek teşkil eden bir kıssa olduğunu, D seçeneğimizin gençlerin uyutulmaları ölüme yeniden dirilişe işaret olduğu yine çıkarılabilecek. Gençler inançlarını korumak için toplumdan kaçmışlardır. Yine bu metnimizden çıkarılabilecek sonuçlardan, sonuçlardandır. Ama birçoğumuzun doğru cevap verdiği üzere gençler sığınak olan mağaraya uyumak için girmişlerdir. Bu metnimizden çıkarılabilecek sonuçlardan birisi değildir diyerek yüzde altmış yedilik dilimdeki arkadaşlarımızı tebrik ederek bugünkü T Y T alanımızdaki derslerimizin sonuna geldiğimizi hatırlatmış olalım. Arkadaşlar, bütün derslerimizin sonunda sizler için, e, sizlere yardımcı olmak için tavsiyelerde bulunuyoruz. Tavsiyelerimizi yine hızlı bir şekilde tekrar edip dersimizi bitirelim. Lütfen soruları çözerken sorudan önce verilmiş olan öncüllere, e, bu sınır, o öncül sınırındaki ve oradaki bilgiler sınırında düşünerek sorularımıza cevap verirseniz, bağımsız düşünceleriniz, diğer tecrübelerinizi göz önüne almadan cevap verirseniz soruları büyük oranda doğru olarak çözeceksiniz ve en önemlisi hepinizin dikkat edip yorumlarda da yazdığınız üzere paragraf sorularına benzer, yani okuduğunuzu anlayabilecek, okuduğunuzu tahlil edebilecek soru teknikleriyle karşınıza geliyor Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersleri. Bu mesajımızla da bugünkü dersimizi bitirelim arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.